Namaz kılıyorum tabii kandillerde vesaire.
Kızım oğlum bana deli mi var? Sen deli misin?
Ama ya ben kandillerde o kandil günlerinde namaz kılıyorum tabii. Ama bazen işte yoğun olduğum için zaman yetmiyor. Kılamıyorum.
Kızım sen beni niye aradın? Para mı vereyim sana?
Hayır, hayır, ben sizden para istemiyorum.
Maddi sıkıntı varsa.
Sadece ruhsal bir çöküntü yaşıyorum ve bu ruhsal çöküntümü de gidermenizi rica ediyorum.
Evet. Kızım bak sen nazik yerden misin sen?
Nasıl?
Sizin Necmi'nin arkadaşı mısın sen de?
Evet, evet.
Hele o Necmi'nin ben babasını kırkta sikim ben. Onun da babasını ağzına sikim ben.
Ha, o Necmiye bak. Hayır, hayır, ben onun akrabası değilim. Ben başkayım.
Ya ne sen ondan? Bak kızım bak. Bak beni kandırın sen bak benim başıma neler geldi bilir misin sen?
Hayır, hayır ya. Ben niye seni kandırayım?
Bak o Necmi diye bir orospu çocuğu var. Tamam mı?
Evet.
Necmi. Beni aradı. Yok dedi hocam dedi namazın kazası olur mu? Yok bilmem ne. Ulan kapıyı kapat kapat. Al kapıyı kapat. Dedi ki hocam dedi namazın kazası olur mu bilmem ne.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra benim babam Molla tamam mı kızım?
Evet.
Molla.
Evet.
Benim babama küfür etti bu orospu çocuğu. Beni 3 gündür arıyor. Ben de gittim numaramı değiştirmeye. Benim numaram Turkcell'di tamam mı kızım?
Evet.
Numaramı değiştirmeye gittim. Benim numaramı Vodafone'a geçirdi ağzına sıçtım pideri.
Vay orospu çocukları ya.
Bu orospu çocuğunun babasının ağzına sıçacağım ben.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben onu tanımıyorum hiçbir şekilde. Ben ondan bağımsız bir şekilde sizi arıyorum.
Kimden aldın numaramı?
Kimden aldım? Bir saniye. İbrahim.
Ne düşünür müsün sen kimden aldığında?
Hayır, mesaja bakıyorum ne diye kayıtlı. İbrahim Yattara.
Kim?
İbrahim Yattara'dan almışım.
Kim yatmış?
Yattara. İbrahim Yattara.
İbrahim?
Yattara.
Hangi İbrahim?
Yattara.
Ruvaslı İbrahim mi?
Yattara.
Ruvaslı İbrahim mi?
Yattara.
Ya sen bana ne diyeceksin?
Şimdi benim bir sıkıntım var.
Kızım bak.
Ben sizi arıyorum. Bak benim bir sıkıntım var.
Bak hanım kızım bir şey diyeceğim bak hanım kızım.
Bakın ben sizi sıkıntım var.
Bak bir şey diyeceğim bak.
Evet.
Beni dinler misin?
Dinlerim.
Ha, sen de Erzurumlusun.
Yok hayır, ben İzmirliyim.
Peki o zaman niye Erzurum gibi konuşsan? Sen bildiğin gibi konuş.
Annem, anne tarafı Erzurum.
Dinle şimdi.
Evet, dinliyorum.
Ya boş ver şimdi hanım bak dinle. Bak hanım kızım düzgün bir şekilde soru soracaksan sor.
Tamam.
Tamam mı? Yoksa onun sorunun lüzumu yok.
Soruyorum.
Eğer düzgün bir şekilde soru sormayacaksan senin de aman koyayım tamam mı?
Tamam hocam.
Bak yeter delireceğim artık.
Ben düzgün bir şekilde soru soracağım size.
Ha sor.
Yani sonuçta siz bir hocasınız ve doğru mu söylüyorum?
Siz bir hocasınız.
Ben hocam sor ya ne yani ya?
Babanız molla, siz de bir hocasınız ve size gerçekten güzel benim şey sorumu sormam gerekiyor. Yani iyi bir soru sormam gerekiyor.
Ben canını sor.
Lütfen
Sor bak dedenin canını ye sor.
siz de bana lütfen kızmayın. Yani bu sorularımı
Tamam. Kusura bakma hanım kızım yüzüysen kusura bakma.
estağfurullah.
Gözlerinden öperim kusura bakma.
Estağfurullah, yok hayır. Öldükten sonra pamuğun rengini pembe seçsem sizce günah olur mu?
Neyin rengini?
Öldükten sonra pamuğun rengini pembe seçersem sizin için bir sorun olur mu? Ya lütfen.
Pamuğun rengini.
Evet, lütfen.
Bu milletin bir tarafa çıkarıplar pamuğunu kızım.
Evet, pembe olsa böyle pembiş pembiş.
Git orada sen ananamını görürsen zaten. Pembeyi al git. Ananamını görürsen orada. Bak ben sana giden düzgün soru sorsan ben ne sorursan.
Ama pembiş istiyorum ben.
Popüler
Ben pembiş istiyorum.
git seni ben çilem mükük pembe pembe bir sikerler orada git. Ağzına sıçtım kızı seni. Ulan Ali. Oğlum düzgün kapıya gelin la bak. Oğlum bak bu orospuları nereden buldun?
Beyler ne sorayım, soru söyleyin.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki benim de bu soruları size sormam gerekiyor. Ya sonuçta bir tercih.
Ya hele bak.
Ölmeden bak efendim.
Bana bak kızım. Bak. Pembe pamuk, pembe pamuk değilim ben. Pembe pamuk takacaksan, göten ne takacaksan tamam. Dünyada tak. Öbür kafasına takacaklar takarlar zaten. Hayvan kız. Hem damar kız hem pembe pamuk ister.
Peki şimdi ben bir soru hazırladım.
Pamuğu da.
Ben şimdi soru hazırladım. Yani sizin için soru hazırladım. Bu soruları gerçekten merak ettiğim için size de sormam gerekiyor.
Kızım bak düzgün soru soracaksan sor.
Tamam. Peki. Düzgün soruyorum.
Senin adın ne hanım kızım?
Tuğba ben.
Tuba.
Evet.
He, iyi sor.
Tamam, soruyorum o zaman. İkinci sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Kızım ben yarışma programdayım. Sen gerizekalı mısın? Soracaksan sor amına koyuyorsun. Kapat telefonu.
Ateş tapanların evi yanarsa ne olur?
Ateş atanların ne?
Evi yanarsa ne olur?
Ateşe tapana ne oluyor?
Ateşe tapanların evi yanarsa ne olur?
Yanlış şeye tatlıcı şöyle çıkmış olur.
Anladım. Anladım. Peki. Gerçekten çok bilgili birisiniz. Gerçekten sizden.
Öyle de küfür ettirme beni. Hanım kızım bak. Bak seni.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Bundan sonra gerçekten güzel sorular soracağım.
Soracak mısın?
Evet.
Sorursan kapatırım.
Tamam.
Kapıyı kapadım diyor.
Hayır soracağım ya. Soracağım. Niye sen?
Ha sor.
Evli misin bekar mısın ya da?
Ne?
Evli mi bekar mısın?
Ne diyeceksin?
Ya hayır soruyorum ya.
Öyle mi evleneceksin?
Niye kızıyorsun ki bana?
Ya sana ne kızım?
Tamam.
Sen cinleri sorusu.
Tamam. Evli misin bekar mısın ama?
Kızım bu cinle ilgili mi?
Ya ilgili olmasına gerek yok. Sana soru soruyorum. Evli misin bekar mısın? Belki nikah düşerse alırım.
Kim beni mi?
Evet.
Beni mi olacak?
Evet.
Kızım ben evlenmem. Git tavuk bul kendine.
Ama ağzını topla ya. Bak ağzını topla sikerim belanı. Ağzını topla ama.
Bana dedi. Bana mi dedin?
Ağzını topla bak. Hayır hayır size demedim.
Bana mi küfür ettin sen?
Hayır hayır size demedim. Başkasına dedim.
Bana mi söyledin?
Hayır hayır hayır. Demedim.
Benim babam var ya sen bana mi söylüyorsun?
Hayır hayır vallahi söylemedim.
Ha bir akıllı.
Vallahi söylemedim. Peki bir şey sor. Namazı istediğimiz rekattan başlayabiliyor muyuz? Namazı istediğimiz rekattan başlayabiliyor muyuz?
Sen istediğin yerden başlıyorsun, hatta sen istediğin yerden başlamıyor. Sen oğlum sen.
Bak bana hakaret etme sana vururum var ya.
Sen bana mi vuracaksın?
Benim babam polis, jandarma ve zabıta benim babam.
Ya fark etmez başka kim olursa olsun bana mi vuracaksın?
Benim babam jandarma, polis ve genel zabıtası. Bir tane vurur var ya sana yere serer seni.
Baba bir yerden yani he.
Seni bir tane vurur.
Hem jandarma babam da polis.
Evet, çok güçlü bir adam. Seni bir tane vurur var ya.
Benim babam da hem mollaydı hem papazdı.
Sana bir tane vurur var ya. Kel adam biliyor musunuz bu arada? Kel adam.
Kim adam?
Kel adam, kel adam.
Kızım Erzurum'da onca kel adam var kendisi değilse.
Bu Erzurum'un Brazzers kasabasındaki kel adamdan bahsediyorum.
Ne kasabasında?
Brazzers kasabasından kel adam.
Ne?
Brazzers, Brazzers.
Kız ne diyorsun sen anlamıyorum ki ben ya. Ben tanımıyorum adam ya.
Brazzers babasının baba.
Sen ya kızım bak beni tutma telefonda. Soru soracaksan sorsan kapat ağzına sıçtı bu telefonu.
Tamam ya soruyorum ya. Allah Allah, sen de ne kadar şeysin ya. Allah Allah ya. Üstüme iyilik sağlık ya. Oha falan oluyorum ya. Bu kavga falan oluyorum.
Kim olursan? Amına koyayım ne olursan?
Ya oha falan oluyorum.
Ya ne diyorsun kızım? Soracak mısın, sormayacak mısın?
Soracağım, soracağım. Bir sakinleşir misin?
Neyi bekliyorsun?
Bir sakinleş, bir rahatla, bir viski al, bir otur iç. Bir sakinleş. Şöyle bir tek bir viski alıp sakinleş bir ya. Niye yapıyorsun?
Ya sen sakin ol deme, seni baba 45'ini sikeyim. Senin ben gelmişim sikeyim. Seni ben kuzu canına koyayım. Tamam mı? Seni